Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyicilerim, üç bin beş yüz elli sekiz metrekarelik bir tarlaya geldim. üç bin beş yüz elli sekiz metrekare. Balıkesir, Balya, Göloba köyünde. Dümdüz yer. Helikopter pisti gibi. Köyün üzerinde. Asfalt yolun hemen üzerinde. Köye elli metre mesafede. Resmi yolu var mı? Evet. Resmi yola cephe zaten. Ama imar sınırları dışında. Elektrik alabilir misiniz? Alırsınız. Su alabilir misiniz? Adam almış. Şimdi köyün yanında bir yer istiyorlar. Köyün kenarında bir yer istiyorlar. Düz olsun, güzel olsun, köye yakın olsun. Horoz seslerini duyayım. İşte o yer bu yer. Ama şimdi bakacaksınız, altına yazacaklar insanlar. Ya işte çok pahalıymış, şuymuş, buymuş. Yani böyle hepsini bir araya getiremiyorsun işte. Hem düz olacak, hem güzel olacak, hem büyük olacak, hem köyün yanında olacak, hem elektrik olacak, hem de ucuz olacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İyi yer iyi para. Ne olur rica ediyorum izleyicilerimden. Bu videonun altına saçma sapan yorumlar yazmayın. Nerede böyle aylakçı, boş kafalı adam var, yer almayacak. Alakası yok, ilgisi yok. Bakıyorlar videonun altına saçma sapan yorumlar, yorumlar yazıyorlar. Yok ucuzmuş, şey pahalıymış, yok şuymuş, o para neredeymiş? Ya kardeşim almayacaksanız bakmayın. Yorum yazmayın. İşte o yer bu yer. Dehşet güzel bir yer. Şimdi karşıda da bir yer daha var. O da dört bin dört yüz elli metrekare yer. Bak karşıda göstereyim. O da başka bir abimizin. O da köyün üzerinde. O elektrik çektirmiş. Bu da köyün üzerinde. Oradan da koyu, köyü kuş bakışı görüyorsunuz. Göloba köyü burası. Şimdi yerimiz bunlar. Şimdi ilginç olan bir şey var. Şimdi bu yeri geçen bir müşteri gönderdim İstanbul'dan. İstanbul'dan beni çok seven müşterilerim var böyle bazen böyle, tamam mı? Yani çok dürüst adam böyle, düzgün. Buradan bir abi, abiyle beraber dört, üç, iki tane tarlayı gezecekti. Bakmaya gelecekti. İki tarla daha söyledim. Dört tane tarlayı gezdi. Buradaki bir abimiz o adamı gezdirdi. İsmi bende, isminden bahsetmeyeyim. Şimdi zaten isminden bahsetmesem bile zaten bu videoyu izleyenler kendilerinden bahsettiğimi biliyorlar zaten. Bilsinler. O kendini biliyor.
Böyle kelli felli bir adam böyle, tamam mı? Böyle işte böyle emekli olmuş böyle. Kendini adam gibi adam tanıtan bir adam. Buradan bir adam verdim. İki tane yere baktı. İki yere daha gösterdik fazla. Sonra, sonra ne oldu biliyor musunuz? O adam buraya geliyor. Benim adamla. Benim adama diyor ki ya diyor şu tarla sahibiyle bir görüş de diyor. E, doğrudan diyor alalım diyor senden diyor. Veyahut da diyor böyle güzel yer gelirse diyor sen doğrudan bana at diyor. Boş ver Kadir'i diyor. Sana diyor yirmi bin lira veririm diyor. Yani gerçekten adama ne yaptım biliyor musun? Hiçbir şey cevap vermedim. Hiç onu tekrar aramadım. Sildim, attım, selamı sabaha kestim. Gerçekten dünya cahil insanlarla, hain insanlarla, ne bileyim yani sahtekar insanlarla dolu. Yani bitti. Yani adam geldi, yerlere baktı, benim ona verdiğim adamla anlaşmaya çalıştı. Anlaşmaya çalıştı. Yani ya doğrudan senden alalım, sahibini bul. Anlaşamadı. Ne oldu? Gitti. Ya tabii bizim de sağlam adamlarımız oluyor. Adam, adamların hepsi yamuk olmuyor yani. Düzgün adamlar da oluyor. İşte Göloba köyü burası. Tamam mı? Tarlanın, o tarlanın eski sahibi de gelmiş o arada. Ya demiş işte sahibi burayı satıyor, ben sana ulaş, yardımcı olurum falan. Ya arkadaş sen burayı satmışsın, geçmişsin. Tamam artık niye uğraşıyorsun? İşine bak ya. Yani gerçekten sevgili izleyiciler, işin doğrusu. Bu işi yapıyoruz ama iş yapmak, e, şeytan taşlamaktan iş yapmaya fırsat bulamıyoruz. Onun için bakın Göloba köyünde işte bu yer burası. Buraya gelip böyle köye, köyün içine girip tamam bu tarla kimindi, sahibi kimdi, şundu bundu böyle ya böyle saçma sapan böyle ucuz oyunlara girmeyin ya. Artık köylü sizden bıkmış. Bak köylü bu tür kişilerden bıkmış yani sizden derken. Yani yanlışlamayın ya ben mi? İşte evet kimse o. Ee, bizi bırakıp daha doğrusu emlakçıyı bırakıp köye gideyim de köyde birilerine sorarım da satılık yer varsa alırım bularım. Uyanıklık yapacak yani böyle, tamam mı? Ondan sonra sahibini bulurum da ya bunlar bitti artık yani, tamam mı? Köylere gittiğiniz zaman köylüler daha uyanık. Sizi güzel bir dolandırırlar. Ondan sonra oturursunuz pantolonunuzun üzerine. Evet. <laughs> Şimdi arazimizi ne yapıyoruz? İzliyoruz. İşte arazimiz tel avluyla çevrilmiş arkadaşlar. Bakınız. üç bin beş yüz elli beş metrekare yer. Evet. Allah Allah. Dehşet güzel bir yer arkadaş. Dümdüz yer. Yer dümdüz arkadaşlar. Dümdüz yer. Yani bu yer bu yer satılır mı ya? Etrafı tel avluyla çevrilmiş yerimizin bakınız. Sağlam, hazır. Geleceksiniz bir konteyner koyup prefabrik koyup yaşayacaksınız. Suyu da hazır bakınız.